Gökçek Şifa Bitkileri kurucusu İbrahim Gökçek şu anda canlı yayında. Yine hastalıklardan ve onların şifalarından, bitkilerden bahsedeceğiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Hamdolsun. Siz nasıl?
İyiyiz biz de. Yine masamızda bir geçen hafta sedir ağacı vardı. Bu nedir?
Bu karamuk kökü.
Karamuk kökü.
Evet.
Nedir? Ne işe yarar?
Bu makineli tüfek. <laughs> Şimdi bunu gönderen bizim elemanımız çalışan. Abi makineli tüfek gönderiyorum dedi. Makineli tüfekle ne işimiz var dedim. Sen gelince görürsün dedi. Böyle bir odun parçası göndermiş.
Evet.
Bu makineli tüfek ama herhangi bir canlı için değil. Bağırsaktaki mantara karşı, kandidaya karşı dünyanın en etkili, en doğal silahı.
Hı hı.
Karamuğun birleşiminde 1000'den fazla etken madde var. Bunlardan ikisi bizim için çok önemli. Bir, berberine.
Berberiyle, evet.
Berberin kandida mantarının RNA'sını, DNA'sını elektron alarak parçalıyor. Bununla ilgili Brezilya Rio de Janeiro Üniversitesi'nden Profesör Doktor Anderson Ramos da Silva ve ekibi, 30 kişilik bir ekip 30-40 yıllık çalışma yaptıktan sonra bağırsaktaki kandidayı yok edebilen bir ürün.
Evet, hemen telefonu siz artık canlı yayın mantığını bildiğiniz için hiç size söylemedim vallahi İbrahim Bey.
<laughs>
Ama olur canlı yayında, evet.
Estağfurullah. Dünyanın en doğal, en etkili kandidayı yok eden ürününü buldular. Ramos da Silva ve ekibi. Bu berberine, karamuk, altın mühür ve mahonya gibi 3-4 bitki de var sadece. Bu mahonya. Evet, bu gördüğünüz mahonyanın kökünde, mahonyanın çiçeği.
Çiçeği mahonyanın. Hı hı.
Sarımsı güzel bir çiçeği var.
Bu?
Bu da karamuk. Karamuk, bu kökü, o meyvesi.
Ha.
Türkiye'de birçok karamuk türü var. Kırmızı meyveli olanı var, siyah meyveli olanı var. Bu da çiçeği. Bunun kökünde berberin dünyada bağırsaktaki kandidaya karşı en etkili etken madde.
Candida için. Hı hı.
Evet. Biz bununla ilgili çok güzel bir çalışma yaptık. Birleştirdik. En etkili kandidaya karşı ürünleri çok güzel bir formül geliştirdik. Karamuk kapsül ürettik. Şimdi bunun birleşiminde bir etken madde daha var. O da nedir? Metformin.
Hı hı.
Diyabet hastalarının kullanmış olduğu bir ilaç. Metforminin pankreası tekrar çalıştırdı. İnsülin salınımını artırdı, belgelenmiştir. Fakat sentetik olarak üretildiği için hücrenin yapısını, dokusunu bozuyor. Hücre içerisine girerken hücrede tahribat yapıyor. Faydadan çok yan etkisi var.
Hı hı.
Yıllarca diyabet hapı kullanıyor kişiler. Doktorum verdi kullanırım diyor ama o sentetik olduğu için, doğal olmadığı için, bitkinin kökünden elde edilmediği için, petrolden elde edildiği için ne oluyor? Hücrede girerken, hücre içerisinde, hücre çekirdeği içerisinde kromozom hepsine tahribat yapıyor. Bir diyabet hastalığı varsa 40 çeşit hastalık çıkıyor zamanla.
Hı hı.
Yavaş yavaş sistem çöküyor. Damarlarda plak oluşuyor, sertleşiyor. Hücreler bozuluyor. Alerjik hastalığı, ciltte bir sürü hastalık ortaya çıkıyor. Oysa karamuğun kökünün ekstraktında zaten hem diyabete karşı olan metformin var, hem kandidaya karşı etkili olan berberine var.
Hı hı.
Tamamen doğal ve Türkiye'de binlerce ton.
Var.
Vatandaş bunu bilmediği için faydasını ne yapıyor?
Hmm.
Tarlasında zarar vermesin diye söküyor, atıyor çöpe.
Eyvah, halbuki ne kadar faydalı.
Tarlada çok, yabani olarak yetişiyor. Tarlanın kenarındaki karamukları söküp söküp atıyorlar. Bu nedenle ormanlarda bulmak mümkün. Tarla kenarlarında kalmadı, yok ediyorlar. Aynı şekilde bu Mahonia aquifolium, biraz önce arkadaşımızın gösterdiği başka bir çiçek daha vardı. Bu da Oregon üzümü denir. Meyvesi üzüme benzer.
Mahonya. Şimdi Mahonya'yı göreceğiz.
Mahonia. Bu çiçeği.
Evet, bu.
Bu da Türkiye'de artık süs bitkisi olarak bahçelerde, parklarda yetiştiriliyor.
Hı hı.
Fakat Türkiye'de kimse ne işe yaradığını bilmiyor. Oregon Üniversitesi, Oregon'da yetiştiği için Oregon üzümü denir. Bu da çok yüksek oranda berberin içerir.
Hmm.
Aynı karamuk gibi. Meyvesi de böyle çok güzel meyvesi var.
Yeniliyor mu meyvesi?
Yok, yenmez.
Yenmiyor.
Yenebilir de yani o kadar tatlı değil, güzel değil.
Tıbbi olarak kullanılıyor.
Sadece kökü, yaprağı, kabuğu kullanılır.
Kökü. Hı hı.
En çok kökünde %15'e varan oranda alkaloidler içerir. Kökü tıbbi amaçlı. Biz bunu destilasyona damıtılarak elde edilen özünü, ekstraktını kullanıyoruz. Ekstrakt.
Hı hı.
Bir de altın mühür var. O da yine evet. Şimdi her türlü rahatsızlığın tedavi edilmesi mümkün. Önemli olan doğru yerde, doğru zamanda doğru ürün kullanmak.
Evet.
Evet.
Peki, şimdi o zaman sorularıma başlayayım ben. Alerjik rahatsızlıklar neden olur? Besin <clears throat> alerjisi ve alerjik rinit rahatsızlıklarının bir çözümü var mı?
Evet. Neden alerji oluyor? Her türlü alerjik hastalığı, cilt hastalığı ve psikolojik sorunlar, panik atak, depresyon, ölüm korkusu vesaire hepsinin sebebi bağırsakların çökmesinden kaynaklı.
Hmm.
Yani çökmesi dedim, içine çökme değil, bozulmasından.
Bozulması, evet.
Faydalı bakterinin yok olması, zararlı bakteri ve mantarın çoğalması, zararlı bakteri ve mantarların zehir üretiyor. Özellikle de un mamulleri ve tatlı tüketildiğinde bu zehirle besleniyor. Yani mantar bu hamurlu tatlı ürünlerle besleniyor.
Hmm.
Çoğalıyor, çoğalıyor. Ben Çin'e gittiğimde Şehirler arası tren bizdeki gibi 1-2 vagon değil, 30-40 vagon 1000 kilometre hız yapıyor. Orada havaalanı gibi şehirler arası tren. Yarım saat önceden gidiyorum, bakıyordum bir tane zayıf şey, bir tane kilolu insan göremiyordum.
Aa.
Hepsi böyle sıfır beden, sıfır beden. Neden? Bu insanlar her gün pirinç yiyor.
Evet.
Hepsinin tank gibi olması lazım. Türkiye'de insanlar pirinç yese yürüyemez. 150-200 kilo olur. Yürümeleri mümkün değil. Çünkü çok yoğun şeker pirinç. Oysa onlar her gün pirinç yiyor, hiç kilolu değil. Sıfır beden. Niçin? Çünkü kimyasal ilaç kullanmıyorlar. Kimyasal ilaç kullanmadıkça bağırsak florası çökmez. Faydalı bakteri yok olmaz, candida kudurmaz, değişmez, dönüşmez.
Hı hı.
Kandidanın üretmiş olduğu zehirli gazlar, zehirli alkoller, hormonsuz maddeler bağırsakları yakıyor.
Evet.
Normal olarak bağırsaklar, ince bağırsak 400 çeşit enzim salgılar. Bu enzimlerden biri de DAO. Diaminooksidaz.
Hı hı.
Candida bu gördük. Candida normal herkeste matara gibi böyle el bombasına benzeyen bir mantar.
Ha evet, el bombası gibi, evet.
Bu ne zaman değişir, dönüşür? Kimyasal ilaç kullanırsanız her insanın bağırsağında 300-500 varken 1 gram devacıda milyonlarcası bir araya gelir.
Vardır.
Koloni oluşturur. Kolonisini korumak için sümük gibi biyofilm üretir.
Hı hı.
O biyofilm polisakarit. Hiçbir ne kimyasal ne doğal bunun üretmiş olduğu sıvıyı, sümüksü, biyofilmi altına nüfus eder. Hiçbir ilaç nüfus etmez. Korumaya alır. Sadece candida kendini korumaz. Her türlü bakteri, virüsü korumaya alır.
Hı hı.
Artık onlar orada koloni kurar, kendi ürer, ürer, çoğalır, çoğalır. Başka yere gider, orada çoğalır vesaire vesaire. Bu streç folyo gibi incecik polisakarit çok özel. Hiçbir ilaç etki yapmıyor. Bu nedenle Candida'ya karşı dünyada ilaç yok.
Çok enteresan.
Biz bulduk.
Bu böyle siz bitkilerle.
Geliştirdik.
Hı hı.
Karamuk.
Karamuk.
Karamuk, mahonya, altın mühür. 3-4 bitkide etken madde var. Berberin ne yapıyor? Bu karamuğun RNA'sından DNA'sına elektronlar alıyor, patlatıyor, öldürüyor.
Hı hı.
Bir. İki, üretmiş olduğu streç folyo gibi incecik o biyofilmi, polisakkariti bozuyor. İki, böylece yaşam alanını yok ediyor.
Hı hı.
Dünyada en doğal, en etkili yöntem bu.
Evet.
Başka da yok.
Peki bu bizde bu mantarın olup olmadığını nasıl anlayacağız? Yani milyonlarca olduğunu nasıl anlayacağız?
Ha, çok basit. Sabah kalkınca kişi bir bardak suya tükürüyor.
Hı hı.
Tükrüğü saçaklanıyorsa, çöküyorsa, yapış yapış üstte duruyorsa candida var.
Ama hani diyorsunuz ya her insanda mutlaka vardır. Hani bunun <clears throat> çokluğu bizde bir belirtiye sebep olacak mı? Hani çok olduğu zaman şöyle bir yan etkisi, belirtisi oluyor dediğimiz bir şey var mı?
Kişide alerji, önce halsizlik, dermansızlık, yorgunluk, bitkinlik yapar.
Hı hı. Tamam.
Üçüncü evre.
Hmm.
Halsizlik, dermansızlık, yorgunluk, bitkinlik, omuz, sırt, bel, baş ağrıları vesaire.
Tedavi olmazsa dördüncü evreye geçerse evre evre, 4 evre, 5 evre.
Evet.
Alerjik hastalıklar, cilt hastalıkları, panik atak, depresyon, zamanla ölüm korkusu.
Hmm.
Beşinci evreye geçti, bütün vücudun hormonal dengeleri bozulduğu için kişi uyuyamaz, uykuya dalamaz.
Onlar çıkar. Evet.
Uyusa bile birkaç saniye uyuyabilir. Yatmak istese bile ölüm korkusundan yatamaz, uyuyamaz. Sabaha kadar böyle deli gibi gezer.
Hmm. Hemen bu üçlü seti.
Ben 5. evreyi daha yaşamış bir kişiyim.
Öyle mi? Siz kendiniz yaşadınız.
Tabii, evet. Tabii. Ben 2 ay askerlik yaptıktan sonra askerlik sırasında hijyen sıfır, deterjan yok, sabun yok, şampuan yok.
Hı hı.
Kapkaçak böyle soğuk suyla yıkıyorlar.
Ya evet.
<laughs> Soğuk su askerde, şimdi nasıl bilmiyorum tabii, askerimizi kötülemek değil ama asker içerisinde de bazıları var.
Aha. Hı hı.
Her sektörde olduğu gibi zarar <laughs> veriyorlar. Neyse oraya detaya girmeyeyim.
Evet.
Mantar kaptım. Almanya'ya dönünce böyle ekmek yediğim zaman rahatsız olmaya başladım. Sulu kabarcıklar, kaşıntı, egzama, atopik egzama.
Bayağı belirtileri gösterdi sizde, evet.
Atopik, alerjik egzama.
Aha.
Sonra polen alerjisi başladı. Polen alerjik rinit. Tedavi edilmedikçe her yıl katlanıyor, katlanıyor. Önce Nisan'da bir rahatsızlık verirken 1-2 hafta sonra, bir sene sonra Nisan'da Mayıs'ta yayılıyor. Daha sonra Haziran'a kadar, daha sonra sürekli yayılıyor. Sürekli çoğaldıkça rahatsızlık da artıyor, artıyor, artıyor.
Hı hı.
Ölüm korkusuyla kişi bir dakika bile uyuyamaz.
Çok kötü, evet, depresyon, evet.
Ha, hepsini yaşadık, hepsini gördük.
Sonra siz kendinizi bu şekilde mi tedavi ettiniz?
Deneyleri, tabii deneyler yapa yapa buluş yaptım.
Aha.
Yani çaresiz kaldık. Mecbur girdik bu işe. Yoksa keyfimizden <laughs> yoksa öyle bir şey yapmaz.
Hmm. <laughs> İyi ki de girmişsiniz. Peki halsiz, dermansız ve sürekli kendini halsiz, yorgun hisseden çocuklar için bir öneriniz var mı?
Ha, tabii. Şimdi bazı aileler çocukları çok nazlı büyütüyorlar. Anne, babalar, dedeler, ebeler, nineler.
Hı hı.
Aile biraz karışıksa ne yapıyorlar çocuklarına? Ah çocuğum şunu ye, bunu ye, onu ye. Elinde kaşık dolanıyor, dolanıyor. Çocuğu alıştırıyor, kötü alıştırıyor.
Evet.
Ne oluyor? Nazlı bebek o büyüyünce ne oluyor? Yemiyor, içmiyor, ilgi bekliyor. Annesi, babası, kardeşi işte peşinde koştursun, yedirsin, içirsin. Biraz ilgi azalınca çocuk ne yapıyor? Bu sefer yemiyor, içmiyor. Zamanla az yerse efendim sindirim sistemi yeterince salgı salgılamıyor.
Hı hı.
Yetişkin bir insanın ağız içerisinde 666 tane irili ufaklı tükürük bezesi var.
Hı hı.
666. Toplu iğne başı kadar, nohut kadar, mercimek kadar vesaire vesaire. Bunlar günde 1,5-2 litre tükürük salgılar.
Hı hı.
1,5-2 litre tükürük ne işe yarıyor? Dünyanın en doğal, en etkili antibiyotiği bu.
Hmm.
Tüketmiş olduğumuz gıdaları hemen ağızda parçalanıyor. Bu nedenle tat alıyoruz.
Evet.
Çözülmeye başlıyor. Tüketmiş olduğumuz gıdalardaki efendim bakteri, virüs, mantar, parazit ne varsa öldürüyor. Bu nedenle tükürük çok çok önemli. Mide 1,5-2 litre asit salgılar. Karaciğer 1,5-2 litre safra salgılar. Pankreas 1 litreye yakın lipaz, amilaz, tripsin gibi enzimler salgılar. İnce bağırsak 4 ila 5 litre hormon salgılar, enzim salgılar. Bütün bunlar ortalama kişiden kişiye değişir, bünyeden bünyeye değişir. 10 ila 12 litre, bazılarında 14 litre, bazılarında 9 litre değişir. Sindirim salgısı var. Bu sindirim salgıları kişi yemezse, içmezse çocuklarda ne olur? Azalır. Azaldıkça hormon salgılaması azaldıkça daha da azalır.
Hı hı.
Geri düşer. Böylece zayıflar, halsiz, dermansız, yorgun, bitkin olur. Bazıları da diyet yapıyor yetişkinlerde.
Hı hı.
Manken gibi olmak istiyor. Sıfır beden.
Hı hı.
<laughs> Yemiyor, içmiyor. O da ne yapıyor? Kişiyi günlük çalışmasını, işini yapamaz hale geliyor.
Tabii hiçbir şey yememek de doğru değil tabii ki de.
Ha. Böyle bir gün ben birilerine ziyarete gitmiştim. Dediler ki herkese iyilik faydan dokunuyor, herkese tedavi ediyorsun, bize bir faydan olmuyor. Nedir ki dedim, sorun bilmiyorum ki, ne diyeyim.
Evet. Hı.
İşte kızı görüyorsun dediler, 38 kiloya düştü.
Çok kötü.
Çalışamıyor artık. Berber, kuaförde çalışıyor Almanya'da. Çalışamıyor, eve gönderdiler.
Direkt yememekten mi yoksa başka bir rahatsızlık mı?
Yememe, diyet yapmış yapmış, aşırı diyet yapmaktan bu sefer sindirim salgıları azaldığı için yemek yese de yiyemiyor, kusuyor.
Hmm. Eyvah. Hmm.
Bu da anoreksiya nervoza.
Anoreksiya o evet.
Çok tehlikeli bir şey. Sindirim sistemi, sindirim salgıları azaldığı için yese bile yiyemiyor, kusuyor. Böyle iyice zayıflamış. Dediler ki ya bir şeyler yap, sorun değil. Çentiyan, böyle iştahsızlık, yememe vesaireye karşı çok çok etkili.
Hı hı.
Sindirim salgılarının kalitesini artırır yavaş yavaş. Çentiyan, koruma altında bu bitki. Biz yurt dışından getiriyoruz ekstraktını.
Hı hı.
Onun bir hemen eczaneden aldık. Dedik bunu kullan.
Çentiya.
Çentiyan.
Çentiyan.
Çentiyan bitkisi.
Hı hı.
Çentiyan kullandı. O zaman iksir üretmiştim. Bir sarımsakla limon suyu onu kullandı.
Hı hı.
Vesaire yavaş yavaş. 6 hafta sonra 52 kiloya tekrar çıktı.
Çıktı. Hı hı.
14 kilo aldı. 6 haftada tekrar tekrar işine döndü.
Harika. Evet, toparladı yani.
Evet.
Çentiyanla mı toparladı?
Çentiyan ve iksir. İksir dediğim sarımsaklı, zencefil, zerdeçal, 19 çeşit bitki ekstraktı içerir.
İksirle. Hı hı. Hı hı.
Bu lahana, bunun gibi bir de zencefilli, zerdeçallı bir ürünümüz daha var.
Nedir o? Onu alalım isterseniz.
Bu lahana suyu ve 19 çeşit.
Ha, o lahana suyu, zencefil, zerdeçal deyince.
Bunun gibi yani böyle bir şey. Yani öyle.
Hı hı.
Evet yani sorun değil.
Çocuğunu aşırı şımartmamak gerekir. İştahı ne zaman yemek istiyorsa o zaman yemeli.
Evet.
Yani illaki fazla ilgi ne yapar?
Aynen. Bence de.
Tepki doğurur. Aşırı ilgi bekler her seferinde. Sürekli arkasından koşturmak iyi değildir. Çocuğun gelişimini engeller zamanla.
Hı hı.
Yani kötü olur.
Peki hani son zamanlarda ben de çevremde çok fazla duyuyorum migren ve baş ağrısı. Bununla ilgili bir çalışmanız var mı?
Tabii. Migrenle ilgili beyinde damarlar ve sinirler birbiriyle altlı üstlü yan yana olduğu için kişi mesela çok yoğun tempolu çalışıyorsa, çok stresli çalışıyorsa veya hazır gıda çok tüketiyorsa, beyinde kimyasal maddeler yoğunlaşırsa, depolanırsa ne olur?
Hı hı.
Saniyede 3 milyon nörotransmitter gönderir beyin. Yani kodlu mesaj, şunu şunu yap, bunu bunu yap hücrelere. Bu mesajı gönderemezse İstanbul trafiği gibi kilitlenir. Böylece kişi de migren, baş ağrısı vesaire vesaire sorunlar çıkar.
Hı hı.
Hormonları gönderemezse nörotransmitter. Bununla ilgili kişniş, bakalım var mı burada?
Evet, kişniş.
Ha, kişniş. Bununla ilgili, kişnişle ilgili İran'da klinik araştırması yapılmış. Kişnişle ilgili yapılan araştırmada kişnişin çok güzel, burada gördüğünüz gibi
Evet.
reperfüzyon yani hücre yenileyici, tamir edici özelliği var. Reperfüzyon. İskemik rahatsızlarda kan dolaşımı zafiyeti varsa herhangi bir dokuda, organda, burada, şurada buna iskemi denir. O bölge dokuda, organda ölebilir, bozulabilir. Mesela karaciğer nakli oldu. Bir kısmı tutmazsa orası çürüyebilir.
Hı hı.
Karaciğer tedavi edilmezse karaciğer yavaş yavaş bozulabilir. Çeşit çeşit. Veya beynin herhangi bir bölgesinde kan dolaşımı zafiyeti olursa beyindeki o bölgede yavaş yavaş hücreler kaybolabilir, ölebilir, beslenemezse.
Hı hı.
Burada kişnişin özelliği reperfüzyon, hücre yenileyici, DNA tamir edici, kan akışını, iskemi önleyici özelliğe sahip.
Hı.
İran'da yapılan araştırmada migrene karşı etkili olduğu klinik araştırmada belgelenmiştir.
Kişnişin.
Kişniş.
Eskiden mutfaklarda, sofralarda da kullanılırdı, değil mi? Şimdi pek kullanılmıyor ama sanki hatırlıyorum öyle kişniş.
Unutuldu şimdi. Halbuki bunun faydasını saymakla bitmez.
Unutuldu, evet. Kişniş, hı hı.
Hem mideye, bağırsaklara iyi gelir, şişkinliğe iyi gelir, kabızlığa iyi gelir, sindirime zafiyetine iyi gelir.
Hı hı.
O faydası saymakla bitmez. Biz klinik araştırması olduğu için migrene karşı klinik araştırmada etkisi belgelendiği ve reperfüzyon yani hücre yenileyici, DNA tamir edici özelliği var. Yapısı, dokusu özellikleri bozulan bölgeleri,
Hı hı.
kılcal kan dolaşımı zafiyeti olan bölgeye. İkinci önemli ürün ise ginkgo. Bu ginkgo biloba Özellikle beyin için dünyada en etkili bitki.
Ginkgo. Hı hı.
Alzheimer, Parkinson, MS, efendim, unutkanlık zaten kolay ginkgo'yla.
Hmm.
Sadece 1991, 92, 93 yılında 36 ayrı klinikte 10.815 demans hastası ginkgo ile tedavi edilmiş.
Ginkgo'yu verelim şimdi. Hı hı.
Ginkgo Türkiye'de de parklarda, bahçelerde yavaş yavaş ekiliyor.
Öyle mi?
Eskiden pek bilinmiyor tabii.
Şimdi bilindiği için.
Tabii tabii. Murat Paşa, Fatih'te Murat Paşa Camisi'nin bahçesine ekmişler. Arada sırada oradan bir dal koparıyorum. <laughs> Televizyon programına giderken anlatıyorum.
Hmm.
<laughs> Güzel olmuş. Yavaş yavaş Türkiye'nin her tarafında her şekilde yetişir. Fakat bunun şu özelliği var. Ginkgo'nun yaprağındaki etken madde %1 değil.
Hmm.
Binde bir değil. 10 binde 2 ila 2,5. Çok çok az.
Az. Evet.
Bazıları öğütüyorlar yaprağını kuruttuktan sonra ginkgo hapı satıyoruz diyorlar. Bir etkisi olmaz. Bir ton <laughs> ginkgo yaprağını çayını içten bir faydası olmaz.
Hmm.
Destilasyona damlatacaksınız ki veya ekstraksiyonla özünü elde edeceksiniz. O özü anca etkilidir.
Hmm.
Yani böyle ağır vakalarda hatta bunu biz ne yapıyoruz? Güçlendiriyoruz. Sadece burada ginkgo içermiyor. Bakoba, gotakola, sarı kantron, melisa, lavanta 10 çeşit bitki ekstraktıyla forte geliştirilmiş, güçlendirilmiş halidir bu.
Hı hı. Aynen.
Yani Amerika Birleşik Devletleri'nde yapıyor bunu vatandaş.
Evet.
Ne yapıyor? 120 miligram ekstrakt koyuyor. Ginkgo ekstrakt.
Hı hı.
Ne kadar etkili? Ya çok çok az.
Evet.
Amerikalıların Avrupa'nın üretmiş olduğu üründen bizim ürünümüz en az 20 kat güçlü. Neden? Çünkü bor var.
Hı hı.
Bor beyindeki özellikle epifiz bezesindeki kireci çözer. Ağır metalleri sünger gibi absorbe eder, bağlar, dışarı atar.
Hmm. Çeker.
Alüminyum veyahut da civayı dahi temizler.
Hı hı.
Kişniş civa için, civa zehirlenmesine karşı dünyada en etkili bitki. Civa. Ginkgo'nun faydalarını saymakla bitmez. Beyin için en etkili, en doğal ve dünyada en çok bilinen, tanınan, satılan. Çünkü özellikle üniversitelerde, okulda, lise, üniversite okula okuyanlar, sınavlara hazırlananlar bunu kullandığı zaman 2 tane kapsül atsa hiç uykusu gelmez. Günde 5 saat uyusa yeter.
Hmm.
Metabolizmayı hızlandırır, kişi böyle litrelerce kahve içmiş gibi, yani böyle cin gibi yapar.
Enerji de veriyor o zaman. Hmm. Kafein etkisi.
Kahve, yani.
Evet.
Yani o nedenle fazla kullanmamak gerekir. Günde 3 defa birer tane alsak yeter.
Hmm. Evet. Şimdi ben size yaşlarda gözüken diz ağrısı ve eklem kireçlenmeleri için ne yapılabilir diye soracağım ama şimdi hani Her dönem bir şey çok moda oluyor. Birisi bir şey söylüyor. İşte nasıl zencefil örneğinde yaşadık, hemen zencefil hapları çıktı. İşte bir şeye zayıflamak için şu çay iyidir. Hep öyle şeyler çıkar ya. Mesela son zamanlarda da ben bamya tohumunu çok fazla duymaya başladım.
Ha, bamyayla ilgili biz de çok güzel bir çalışma yaptık.
Yani mesela bamya tohumunun, şimdi sizi zaten ekstratından yaptığınız için sizin çalışmanızı biliyorum. Hepsi PubMed'de de var. Ama hani mesela bamya tohumunu aktardan alıp suyumuza koyarsak ne kadar etkili olur?
Ya o kadar olmaz. Çünkü bunun birleşiminde bin çeşit etken madde var.
Hı hı.
Eklem kireçlenmesi için 40 kilit daha etkili.
40 kilit otu. Değil mi?
Evet, at kuyruğu otu.
Hı hı.
Boğum boğum. At kuyruğu otu eklem kireçlenmesi için, eklem enfeksiyonu için, eklem rahatsızları için. Çünkü %8 ila 12 böyle at kuyruğuna benzediği için at kuyruğu otu demiş.
Bu at kuyruğu. Hmm.
At kuyruğuna benzer. %12'ye varan oranda silisyum içerir. Silisyum bağ dokusu için çok önemli.
Çok evet. Çok önemli.
Bağ dokusunda,
Özellikle 50 yaş üstü hanımlar için değil mi?
evet. Bağ dokusunu temizler, vücudu temizler, arıtır. Bağ dokusu bir insanın ortalama %18'i bağ dokusundan oluşur.
Hı hı.
Diyelim ki 1,70 boyunda, 70 kilo ağırlığında 12 kilo bağ dokusundan oluşur bu kişi.
Evet.
Aslında bağ dokusu her organda farklı farklı.
Hı hı.
Hepsini bir araya getirseniz insan vücudundaki en büyük organdır. <laughs> Ama parça parça olduğu için mesela gözü olduğu gibi tutan, göze besin maddenin, vitamin, mineral, enzim akışını sağlayan, gözdeki her türlü pisliği, temizliği arıtan, her şeyi yapan nedir?
Hmm. Evet.
Bağ dokusu. Veya midemiz sürekli çalışıyor. Fakat onu böyle çamaşır makinesi çalışırsa ne olur? Bazı makine onu tutmazsan hop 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 yavaş yavaş gider.
Evet.
Mideyi de tutan bağ dokusu olmazsa kaslar var, düz kaslar, yan kaslar vesaire vesaire. Midenin çalıştığını duyuyor muyuz? Hissediyoruz, hissetmiyoruz. Çünkü onu koruyan bir bağ dokusu var. Kalbi koruyan bağ dokusu, bütün organları koruyan bağ dokusu var. Bu bağ dokusu sadece organa, dokuyu tutmuyor.
Hı hı.
Vitamin, mineral, enzim akışını sağlıyor. Dokudaki veya organdaki artık maddeleri temizliyor.
Hı hı.
Orada herhangi bir sorun oldu mu orada büyük problemler, oraya mikrop, bakteri, virüs, o mantarın yerleşmesine sebep oluyor. Bu nedenle bu 40 kilit bağ dokusunu temizler, eklemlerdeki enfeksiyon önler, kireçlenmeyi önler, kalsiyumu yok eder.
Evet. Hı hı.
Bamyanın özelliği ise biraz farklı.
Hı.
Bamya kasla kası kemiğe bağlayan tendonlar, kirişler, lifleri ana maddesidir.
O zaman sporcuların içmesi ya da kullanması iyi bir şey onlar için.
Tabii. Müsilaj içerir. Marmara müsilajı değil ama bu <laughs> bitkisel müsilaj.
Aha, aha.
Böyle sümük gibi bir, suyun içinde bekletirseniz bir sıvı.
Evet.
Bu bütün bildiğiniz kolajenlerin tip 1, tip 2, tip 3 hepsinin ana maddesidir.
Heh, ben onu diyecektim şimdi kolajen. Bamya değil mi? Bamya tohumu.
Bamya. Bamya tohumunun için.
Hı hı.
Tip 1, tip 2, tip 3 hepsinin ana maddesi kolajen.
Hı hı.
En yoğun bamya'da var.
Harika. Yani sürekli de bamya yiyemeyeceğimize göre
Bamya kapsülü. Zaten yemiyor. O çok şey sıvı.
yani hani her gün her gün yemiyor ama bu şekilde alabiliriz tabii ki.
Evet.
Evet.
Kapsül bu konsantre.
Hı hı.
Konsantre. Bunu her gün zaten bir defa yerseniz bir hafta yemezsiniz.
Yani aynen öyle.
<laughs> Tadı biraz değişik.
Yani çok da severim ama tabii her gün yenilecek bir şey değil ama çok faydalı olduğunu biliyorum ben de.
Evet. Evet. Bağ dokusunu güçlendirir.
Hı hı.
Tendonları, sinirleri, kirişleri, yani kası kemiğe bağlar.
Hı hı.
Böylece tendonit, tendon iltihaplanması, kiriş iltihaplanması buralarda hemen temizler, arıtır, kolajen oluşumunu sağlar.
Evet. Çok iyi. Harika.
Doğal kolajendir. İşte bazıları diyor ki 10 gram kolajen aldım.
Hah, evet. Öyle onların gramajları da önemliymiş. Evet.
Gram, ama hiçbir anlamı yok.
Ha, neden?
Hiç anlamsız. Çünkü almış olduğunuz kolajen hayvansal veya bitkisel aldığınızda bünyemiz onu alıp da oraya monte etmiyor.
Etmiyor. Ha, ne oluyor?
Onu önce kolajen birçok proteinden oluşur.
Midede değişiyor, dönüşüyor bağırsaklarda. Hı hı.
Onu bünyemiz alıyor, küçük küçük moleküllere, aminoasitlere bölüyor, parçalıyor.
Hmm.
Yani futbol topu büyüklüğündeki bir proteini alıyor, küçük küçük bilyacıklara, toplu iğne başı kadar parça parça diyor aminoasitlere.
Evet.
O aminoasitlerden tekrar kolajen üretiyor. Kolajen alıp da kolajen gibi yani
Hmm. Pat diye orada cilde yerleşmiyor yani.
hayır.
Evet.
Mesela ev yapıyorsunuz, tuğla lazım. Tuğlayı al, tuğlayı oraya koy, öyle değil. Bunu alıyorsunuz, tuğlayı öğütüyorsunuz, tekrar içine çimento katıp tekrar tuğla yapıp tekrar kullanıyorsunuz.
Hmm. Ama dediğiniz gibi bamya daha doğal, o daha kolajen oluşturmasına sebep.
Yeni bir şekil. Çok yoğun kolajen, bu bizim üretmiş olduğumuz bamyada moringa var. Moringa dünyada en çok, en yüksek oranda aminoasit içeren bir bitki.
Hı hı.
Aminoasit. Eksik olanları buradan tamamlıyor. Boswellia içerir. Eklem enfeksiyona, vücuttaki her türlü enfeksiyona karşı kullanılır. Boswellia serrata.
Hı hı.
10 çeşit burada ekstrakla ne yapıyoruz? Bamyayı güçlendirdik. Daha güçlü, daha etkili hale getirdik.
Evet.
Yani mükemmel bağ dokusu için, tendonlar için.
Harika. Mesela hanımlar sadece ben kolajen niyetini kullanmak istiyorum dediklerinde de bunu veriyor musunuz?
Tabii tabii artı kolajen de var.
Yani öyle tedavi olarak. Ha, ha.
Normal bamya haricinde bir de illaki kolajen kolajen isteriz diyenler için <laughs> tip 1, tip 2, tip 3 de var.
Evet, kolajen de var.
<laughs> Şimdi diz ağrısı mesela dizde baldır ve bacak eklemler arasında, kıkırdaklar arasında sıvı var.
Evet.
İncecik bir Folyo gibi diyelim. Streç folyo gibi.
Hı hı.
Bunun içerisinde sıvı var. Sıvı hopladığımız, zıpladığı zaman kişi ne oluyor? O sıvı hava yastığı gibi. Kemiklerin birbirine sürtünmesini önlüyor.
Hı hı.
Kıkırdakların sürtünmesini önlüyor. Hiçbir zarar olmuyor. Vatandaş her türlü sporu yapıyor. Eklemler arasındaki sıvı koruyor. Koruyucu. 2 metreden zıplıyor, bir şey olmuyor. Fakat sağlıksız beslenirse bağırsaktan vitamin, mineral, enzim yerine kandidanın üretmiş olduğu toksik madde, zehir gelirse karaciğerle kemik iliği kan üretecek. Ama zehir geliyor. Zehiri ne yapıyor? Karaciğer arıtamazsa eklemlerin üst kısmındaki kıkırdak kısmı eklem sıvısı salgılar. Sinoviyal sıvı. Bu sıvının kalitesi bozulursa artık hopladığında, zıpladığında, ağır bir şey yaptığında sıvı azalır.
Hmm.
Azalırsa önce kıkırdaklar birbirini yıpratır.
Birbirine. Ondan sonra zaten gidiyor, evet.
Sonra kemiğe kadar gider. Kemikte bu kırılma olursa buna kemik faresi denir.
Hı hı.
Küçük küçük kemik kırıkları. Bunlar jilet gibidir. Ne yapar? Tendonları, kirişleri, damarları kesebilir.
Evet, bunlar için de kolajen öneriyorsunuz.
Mesela böyle hem kalça kemiği hem diz kemik dizinde 4 tane protez takılması gereken bayanı biz sorunsuz 6 haftada iyileştirdik.
Harika, bu set şeklinde.
Evet. Bamya setiyle.
Evet, vallahi evet, bamyayı sofranızdan da eksik etmeyin. Böyle ekstrasını da sevgili İbrahim Gökçek'ten de alıp kullanabilirsiniz.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Süremizin sonuna geldik.
Rica ederim.
Reklamlara gireceğim. Çok çok sağ olun İbrahim Bey.